Kamera mı çekiyor hakikaten? Çek çek. Yani bir daha kış bir daha vuramazsın. Ne güzel kış günü. Ha. İyi mi oluyor? Senede bir sefer kış gelir. O da tam gelir, tam düşer.
Bizim oradaki kışlar buradan daha kötü.
Tamam, burası biraz şeyli ya, şehir içi olduğu için bir şey olmaz. Kar hemen erir.
Weitergehen.
Hadi vateki yapayım.
Achtung, Achtung.
Bak bu taraf çam ağacı, bu tarafta normal ağaç var. Görüyorsun değil mi çam ağaçlarını?
Ich weiß, gut.
Ha. Burada ormanlık, çam ağacı bitti. Aha, bak içine girdim. Ah. Görüyorsun bak nerelere saklanıyorum. Ya. Çam ağaçlarının burası. Ay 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 batıyor etrafı. Çünkü kendi kendi yerlerden geçiyor. Ah, şimdi de kayıyorum. Almanya'nın hali budur.
Ich weiß.
Görüyorsun etraf nasıl bir yer. Fazla çekmedi belki de şeyi de.